Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene gündemi değerlendireceğiz. Zira dün sizlerle birlikte video paylaşamadım. Çünkü arkadaşlar kendi kişisel işlerimden dolayı vakit bulamadım. Aslında bir nevi de iyi oldu. Çünkü arkadaşlar bir gün ara vermiş olduk. Biraz da sinyaller birikmiş oldu. Şimdi bugün sizlere Bitcoin'e, altcoin'lere, dominansa ve bazı altcoin'lerin arkadaşlar Bitcoin bazındaki paritelerine bakacağım. Zira buralarda gördüğüm belli başlı sinyaller var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar geçenki videoyu hatırlarsanız orada sizlere Bitcoin üzerinden, yani Bitcoin'in yaptığı rallilerden önce gelen şuradaki sert geri çekilmelere örnek vererek şu anda altcoin'lerde yaşadığımız bu geri çekilmelerin sert bir rally öncesi yaşanan son silkeleme hareketi olabileceğinden bahsetmiştim. Ve yaşadığımız o geri çekilmelerin de özellikle büyük altcoin'lerde, bunlar Ethereum, Litecoin gibi arkadaşlar, altcoin'lerde çoğunun, hatta hepsinin arkadaşlar satın alındığını görüyoruz. Zira bu coin'ler kendilerini çok hızlı bir şekilde toparladılar. Yani birileri satarken birileri aldı. Diğer altcoin'lerde de büyük manada, ciddi manada toparlanma görüyoruz ama onlar kadar değil. Şimdi bu normal bir şey arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Para önce Bitcoin'e giriyor. Bitcoin'den şu anda büyük altcoin'lere giriyor. Ardından da diğer küçük altcoin'lere girecektir. Yani arkadaşlar sırası gelen coin yükselecektir. Ben öyle bakıyorum olaya. O yüzden sepet yapmayı öneriyorum. Yani tek bir coin'e hiçbir zaman bel bağlamayın arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar Litecoin'de de haftalık bazda bir hedefimizin daha geldiğini görüyoruz. Bu hedef noktamız neresiydi derseniz hatırlarsanız 130-140 dolar bandıydı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz noktanın tepe noktası. Burada direkt net bir direnç noktası veremiyoruz. Yani örnek veriyorum 135 dolar veya 140 dolar gibi. Burası arkadaşlar haftalık baz olduğu için biraz daha aralık veriyorum sizlere. 130-140 dolar bandı. Bunu daha önce de söylemiştim zaten. Bugün de arkadaşlar Litecoin'e baktığımız zaman yaklaşık 130 küsür dolarlardan birazcık satış yedi. Şu anda 129 dolarlar bazında fiyatlandığını görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi haftalık bazda verdiğimiz hedefler geliyor. Sadece ve sadece burada her bir mum bir haftada oluştuğu için biraz sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Yani haftalık bazda verdiğimiz hedeflerde çok az miktarda yanılıyoruz. Genelde verdiğimiz hedefler teker teker geliyor. Sadece biraz sabretmek lazım. Şimdi Bitcoin'e geçiyorum. Birazdan Litecoin'e haftalık bazda gördüğüm olaylar arkadaşlar değineceğim. Şimdi Bitcoin'e geldiğimiz zaman Bitcoin'de arkadaşlar her zaman size şunu söylüyordum. 24.000 doların üstüne yerleşirsek, 24.000 doları kendimize destek noktası haline getirirsek hedefimiz 28.000 dolarlar olur.
Şu anda gördüğünüz gibi Bitcoin 24.000 doların üstünde fiyatlanıyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu arkadaşlar. 24.000 doları kendimize destek yapmamız lazım. Yani başka bir deyişle 24.000 doların üstünde Bitcoin ne kadar çok kalırsa, ne kadar çok kapanış yaparsa o kadar yukarıya gitmek ister. Ve hedef 28.000 dolar bandı. Geri çekilmelerde 24.000'in destek olarak çalıştığını görmemiz lazım. Peki ben arkadaşlar Bitcoin alıyor muyum? Ben Bitcoin almıyorum. Neden derseniz buradan Bitcoin 28.000 dolara gitse bile baktığımız zaman %20'lik bir hareketten bahsediyoruz arkadaşlar. Ortalama olarak konuşuyorum. Burada benim gözümde altcoin'lerin potansiyeli daha yüksek. O yüzden ben şu anda Bitcoin'de değilim. Elimdeki Bitcoin'leri zaten 20.000 dolar bandına sattığımı söylemiştim arkadaşlar. Full anlamda altcoin'lerdeyim. Ama hedefler burası yani. Siz kendiniz artık yatırımınızı, riskinizi değerlendirip karar verin. Şimdi buradan geçiyorum Litecoin arkadaşlar. Litecoin'in haftalık bazındaki grafiğine baktığımız zaman şu anda bir direnç noktasında. Yani kısa vadede bu coin arkadaşlar bir direnç noktasına gelmiş bulunuyor. Ama haftalık bazda, yani biraz daha uzun vadeye bakarsak gördüğün olay ne dersiniz arkadaşlar? Burada haftalık bazda çok net bir ikili dip görüyorsunuz. Ve şu anda bu coin ikili dipin boyun kısmına ulaşmış durumda. Ki bunu biz daha önceki videolarda arkadaşlar birçok kez öngördük. Yani bazı arkadaşlar diyor ki hareketi geldikten sonra söylüyorsun. Arkadaşlar öyle olmuyor. Yani onu yazan arkadaşlar eminim kanalı yeni takip etmeye başlayan arkadaşlardır. Ben burada 40 dolarlardayken Litecoin'e birçok kez analiz yaptım. O zaman dedim ki ilk hedef bulutun üst noktası arkadaşlar haftalık bazda. Bulutun üst noktasından sonra da hedef burası. Ve bunların teker teker geldiğini görüyorsunuz. Hareket geliyor, bulutun üstüne bir miktar takılıyor arkadaşlar. Bulutu kırdıktan sonra bu noktaya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi burası kısa vadede bir direnç noktası arkadaşlar. Baktığımız zaman kısa vadeli arkadaşlar böyle baksın. Ama haftalık bazda buranın kırılması durumunda bildiğiniz gibi biz ikili dipte boyun kısmı kırıldıktan sonra arkadaşlar derinlik kadar bir yükseliş bekleriz. Şimdi buranın derinliğine baktığım zaman yani 140 dolardan 20 dolara kadar bir derinlik var arkadaşlar. Yani 120 dolar diyelim buradaki derinliğe. Buradaki boyun kısmı kırıldığı zaman hedef neresi oluyor derseniz hedef kabaca 270 dolarlar diyebiliriz. Bakın şuradaki zirve noktasının bir alt noktasındaki tepe noktası. Haftalık bazda bu coin burayı kırarsa arkadaşlar 280 dolara kadar potansiyeli var. Yükselir. Bu çok net bir şekilde görünüyor. Yani burada şimdi nasıl bir hareket olabilir? Burada arkadaşlar gelmişiz. Burası bir direnç noktası. Yukarı aşağı burada bir hareketler. Direnç noktasında bir takılma, kırmaya çalışma arkadaşlar. Burayı kırdıktan sonra ardından sert bir hareket. İlla ki ara noktalarda direnç noktalarımız var. Bakın şurada mesela şu tepe noktası olsun. Şurada gördüğünüz zirve noktası olsun arkadaşlar. Buralar direnç olarak çıkabilir karşımıza. Ama dediğim gibi biraz daha büyük resmi göstermeye çalışıyorum. Burada 140 doların üstünde bir yerleşme görürsek, bu noktanın kırıldığını görürsek arkadaşlar potansiyel olarak hedef haftalık bazda 280 dolar Litecoin'de olacaktır. Ama kısa vade adına dediğim gibi burası bir direnç noktası ve burayı biz arkadaşlar daha yeni geliyoruz. Dediğim gibi bu şekilde takip etmek Litecoin adına önemli olacaktır.
140 doların üstünde bir yerleşmede hedefler çok çok büyük. Şimdi buradan geçelim arkadaşlar diğer coinlere. Şimdi tüm altcoin'leri ilgilendiren göstergemiz ne arkadaşlar? Dominans. O yüzden bir dominansla başlayalım. Şimdi dominansta zira kafamdaki güzel birkaç tane senaryo var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi en sonki videoyu hatırlarsanız arkadaşlar bu noktanın dominans adına bir direnç noktası olduğundan bahsediyorduk. Şu bölge arkadaşlar. Bu bölgeye girmiş bulunuyoruz. Buralardan da bir miktar satış yedik. Şuradaki mumun iğnesini görüyorsunuz. Şimdi dominans adına biraz daha kısa vade bakacağım arkadaşlar olaya. Bir saatlik bazda bir olay vardı. Şu bölge arkadaşlar. Bakın şuradaki tepe noktasında iki tane tepe görüyorsunuz. Zirve noktası. RSI'ye bakıyoruz. Burada arkadaşlar güzel bir düşüş. Ardından geri çekilme geldi bir saatlik bazda. Şimdi burada benzer bir senaryo. Aynı burada gördüğümüz olay 4 saatlik bazda da olabilir. Hem de hemen 4 saatlik baza geçiyorum arkadaşlar. Bakın burada birinci tepeyi yapmışız. Geri çekilme. İkinci tepeyi yapıyoruz. Ve şu anda RSI tam olarak 70.000 seviyelerinde baktığımız zaman. Şimdi burada bu tepe daha tamamlanmamış. Yani buradan bu hareket böyle uzayabilir. Kafamdaki olumlu senaryo ne arkadaşlar? Burada bu tepe uzamayacak. Şuradan şöyle bir nokta yapacağız arkadaşlar. Burada net bir ikili tepe. RSI 70.000'e takılıyor. Ardından dominansta geri çekilme. Bakın benzerini bir saatlik bazda yaptık daha önce şu bölgede. Bakın burada tepeyi yapıyor. Geri çekiliyor arkadaşlar. İkinci tepeyi yaparken burada RSI'de güzel bir düşüş. Ardından geri çekilme gelmiş. Aynı senaryonun 4 saatlik bazda oluşma ihtimali var. Oluşursa altcoin'ler adına çok çok güzel olur. Onun dışında bu dominans adına dediğim gibi takip edilmesi gereken bir nokta 4 saatlik bazda. Şimdi buradan arkadaşlar geçiyorum XRP'ye. Şimdi XRP ile alakalı genel altcoin'lerle alakalı hatırlarsanız en sonki videoda arkadaşlar 1 saatlik bazda uyumsuzluklar vardı. Bakın şuradaki noktalar. Dip oluşumları, RSI tırmanıyor. Ardından hareket. Ve bu hareket ortalama olarak arkadaşlar bulutun üst noktasına geliyor. Bakın şurada bir ikili tepe yapmış arkadaşlar. RSI'de bir düşme, ardından geri çekilme. Şimdi bir saatlik bazdaki uyumsuzluklar genelde bizim için bir tepki hareketlerinin göstergesiydi arkadaşlar. Asıl önemli olanın 4 saatlik baz olduğunu söylüyordum sizlere. Buradaki bir saatlik bazdaki uyumsuzluklar hedef noktasına gitmiş. Şimdi buradaki bu geri çekilmede, bunu en sonki videoda konuşmuştuk. Bu geri çekilmede arkadaşlar 4 saatlik bazda da uyumsuzluk yapmak. Bir saatlik bazdaki hedefler geldikten sonraki gelen geri çekilmeyle birlikte arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Buradaki birinci dip tepki hareketi, buradaki tepki hareketi aynı zamanda bir saatlik bazdaki uyumsuzlukların hareketi, ardından bir geri çekilme. Burada dikkat edeceğimiz nokta şuradaki dip noktasının altına atmamak kendimizi. Zaten buradaki dip noktasının altına atmazsak arkadaşlar ne olacak? RSI de gelecek, buralardan dönecek.
Ve biz 4 saatlik bazda güzel bir uyumsuzluk yakalamış olacağız. 4 saatlik bazdaki uyumsuzluklar 1 saatlik bazdaki gibi olmaz arkadaşlar. Daha sert, daha uzun vadeli yükselişlerin habercisi olur. O yüzden en sonki videoda yakaladığımız 1 saatlik bazdaki uyumsuzlukların hareketleri geldi. Şu anda 4 saatlik bazda uyumsuzluk oluşumları var. Bunlar da gelirse arkadaşlar düzeltme tam anlamıyla bitti diyebiliriz. Kısa vade adına bunu takip edebilirsiniz. Onun dışında XRP'nin BTC bazındaki grafiğine baktığım zaman da bakın burada 4 saatlik bazda arkadaşlar benzer bir oluşum oluştuğunu görüyorsunuz. Bunlar hep güzel sinyaller. Onun dışında arkadaşlar mesela tüm coinlerde benzer sinyaller var. Mesela buradan geçiyorum Neo'ya. Neo 4 saatlik baz. Bakın benzer bir oluşum. 4 saatlik bazda bakıyorsunuz. Buradaki birinci dip tepki alımı, aynı zamanda 1 saatlik bazdaki uyumsuzluk, ardından geri çekilme, şu anda benzer bir uyumsuzluk oluşma durumu. Onun dışında Neo Bitcoin bazındaki grafiğe geçiyorum. Bakın çok net bir ikili dip. Görüyorsunuz burada. Sıkıntı şurada şu, buranın altına atmaması lazım. Onun dışında arkadaşlar xtz. Bakıyoruz 4 saatlik bazda aynı grafikler. Sadece burada isimler değişiyor. XTZ BTC'ye bakalım mesela. Bakın burada da benzer oluşumlar. Gördüğünüz gibi buradaki oluşumlar arkadaşlar hep aynı sinyaller, aynı grafikler. Sadece isimler değişiyor. Yani arkadaşlar ne demek istiyorum? Bugünkü videoda şunlardan bahsettim aslında. En sonki videoda yakaladığımız bir saatlik bazdaki uyumsuzluklar hedef noktalarına gitti. Şu anda geri çekilmeler yaşıyoruz. Bunlarla birlikte arkadaşlar 4 saatlik bazda ikinci dipleri yapıyoruz. Aynı zamanda uyumsuzlukları yapıyoruz arkadaşlar. 1 saatlik bazdaki uyumsuzluklar bildiğiniz gibi bizim için tepki hareketlerinin bir habercisi. 4 saatlik bazdaki uyumsuzluklar arkadaşlar ama düzeltmenin artık tam anlamıyla bittiğini söyler bizlere. Bu yüzden bugün bu noktaları takip ediyoruz. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.